Yeni bir haftadan hepinize merhabalar değerli öğrenciler. Uzun zamandır bu videoyu çekmeye çalışıyorduk. Sizden gelen sorulara da cevap vermek istiyorduk. Merak ettiğiniz bir sınav vardı, YÖS sınavı. Biz de araştırdık bu sınavla alakalı kimden iyi bir bilgi alabiliriz, aklımızdaki sorulara nasıl cevaplar bulabiliriz diye. En sonunda döndük dolaştık, Mert hocamızı bulduk. Mert hocamız alanında gerçekten başarılı bir öğretmen ve bizim kendisine YÖS'le alakalı soracağımız soruları cevaplayacak. Sizi de YÖS'le alakalı bilgilendirmek istiyoruz. Hocam hoş geldiniz, teşekkür ederim.
Abi öncelikle ben teşekkür ederim. Böyle güzel bir video vesile olduğun için. Umarım verdiğimiz bilgiler yararlı olur. Öğrencilerimiz de buradan güzel bir şekilde ayrılırlar. Akıllarına takılan herhangi bir şey olursa yine aynı şekilde tabii ki sana da sorabilirler YouTube kanalında.
Tabii evet, Ben zaten arkadaşlar hocamın hem Instagram linkini aşağıya zaten koyacağım.
Onlara da cevaplarız sonrasında. Hı hı.
Oradan da aklınızda herhangi bir soru olduğunda ulaşabilirsiniz zaten.
Hı hı.
Hocamın ofisi de Bursa'da bulunmaktadır. Herhangi bir konuyla alakalı bilgi almak istediğinizde zaten kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Instagram sayfasından DM yoluyla da direkt iletişime geçebilirsiniz. Bunları belirteceğiz. Hocam o zaman bir kısaca bir kendinden bahset de bir tanıtalım öğrencilere seni.
Tabii ki. Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Mert Barış, YÖS danışmanımın kurucusuyum. Yaklaşık olarak 6-7 yıl öncesinde bu işe girdim. Zaten YÖS'ün içerisinden gelen biriydim. Bu oldukça bana avantaj kattı aslına bakarsak. Burada da şimdi öncelikle bir tabii konulara değineceğiz ama hani kendimden de şu şekilde bahsetmek istiyorum. YÖS çok geniş bir alan, karışık bir alan. O sebepten dolayı da her verdiğimiz bilgi hani bazen şu şekilde olabiliyor. Ondan en başından belirtmek istiyorum. Bazen bir bilgi veriyoruz. Tabii ki herkes kendine göre farklı bir şekilde yorumlayabiliyor. O yüzden ben olabildiğince genel olarak bahsetmeye çalışacağım ki hani kimsenin kafasını karıştırmayayım. Olabildiğince düz bir bilgi vermeye çalışacağım. Onu da en başından burada belirteyim.
Hocam nedir YÖS sınavı? Önce bir kısaca YÖS sınavı ile alakalı bize bir ya da ne olduğunu bir söyleyebilirsen.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi YÖS sınavı aslında Türkiye'de son 3-4 yıldır sükse yapmış bir sınav. 2010 yılındayken ÖSYM tarafından yapılıyordu ve tek bir sınav vardı. Fakat şu an artık 2010'dan bu yana her üniversite kendi sınavını ayrı ayrı gerçekleştiriyor. Yani karar mekanizması üniversiteler. Bu sebepten dolayı da bu da tabii ki öğrencinin kafasında bir soru işareti uyandırıyor. Hangi üniversite nasıl sınav yapıyor, nasıl gidişat sağlanıyor? Hepsinin sınavı ayrı, süreleri ayrı, zamanları ayrı. Tabii oldukça takip gerektiren bir konu o sebepten dolayı.
Evet.
Hani öğrencilerin çok fazla hataya açık bir konu. Bir de tabii ki çok konuşulmayan bir konuda olduğu için. Şimdi YÖS sınavına tabii ki adından da bilindiği gibi YÖS yabancı öğrenci sınavı. Yabancı öğrenciler ama tabii ki 5 unsuru kapsıyor. Onları da tabii ki ilerleyen süreçte kimler girebileceğini bahsedeceğiz. Yabancı öğrencilerin girmiş olduğu bir sınav yaklaşık şöyle gidiyor. Genelde sınavlar Nisan ayında başlar. YÖS sınavları Nisan'dan Eylül ayına kadar birçok üniversite sınavlarını yapmaya devam eder. Burada belli bir süre zarfı yok. Bazen Ağustos'ta da sınavlar bitebiliyor. Bazen Ekim'de de bitebilir. Ya tabii ki ama genel olarak birçok üniversite sınavını Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında yapmaya çalışıyor. Nasıl Türkiye'de TYT, AYT Haziran ayında oluyorsa tabii ki belli her üniversitenin kendine göre bir takvimi var ve bu takvimler de Ocak, Şubat gibi belirleniyor.
Şimdi Ocak-Şubat ayı şu şekilde geçiyor bir YÖS öğrencisi için. Bir öğrenci Ocak-Şubat ayında girebileceği sınavları belirliyor. Yani bu sınavların başvuruları yapılıyor. Bu yapılan başvuruların da tabii ki hepsinin ayrı ayrı platformları var. Üniversitelerin kurmuş olduğu. Üniversitelerin sayfalarına girerek sınav başvurularınızı yapabiliyorsunuz. Burada tabii ki bu konuyu tamamen siz belirleyeceksiniz. Şimdi ben kısaca hani Türkiye'de belli başlı hangi büyük üniversiteler hani YÖS sınavları düzenliyor. Ufacık da olsa bir bahsedeyim. Şimdi Türkiye'de genelde öğrenciler şunu soruyor. Hocam işte ODTÜ yapıyor mu sınav? İşte İTÜ yapıyor mu sınav falan. ODTÜ ve İTÜ YÖS sınavı yapmıyor. Onların alım şekli, yani yabancı öğrenci alım şekli SAT, EIB gibi. Hani bu iki tane sınav örnek verdim. Bunu tabii çok çok daha fazlalaştırılabilir. Zaten üniversitelerin sitelerinde de hangi sınav puanıyla öğrenci kabul ediyor, yabancı öğrenciyi. Bunları açık net bir şekilde belirtiyorlar. Türkiye'de peki hangi büyük üniversiteler YÖS sınavı yapıyor? İstanbul'dan başlayabiliriz mesela. İstanbul Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, Uludağ Üniversitesi, Ege Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi gibi üniversitelerimiz kendi YÖS sınavlarını her yıl gerçekleştiriyorlar. Yıldız Teknik Üniversitesi de büyük ihtimal merak konusu olabilir. Yıldız Teknik Üniversitesi sadece bu sene pandemi nedeniyle YÖS sınavı gerçekleştirmedi. Fakat bu sene, yani yeni bir senede nasıl bir program izleyecekler, ne yapacaklar tam anlamıyla bilmiyoruz. Çünkü hani pandemi koşulları ne olur, tekrardan okullar kapanır mı, kapanmaz mı, salgın ne boyutta olur? Tabii ki üniversitelerde buna göre kararlarını veriyorlar. Bu son birkaç yıldır pandemi sebebiyle birçok üniversite sınavını online'a çevirdi. Tabii ki bunun bu kısımda artı ve eksi durumları da oluştu. Çünkü sınav online olunca öğrencileri kontrol etmek, sınavı güzel bir şekilde dizayn etmek her üniversitenin harcı bir olay değil.
Zorlaştı.
Tabii zorlaştı. Şimdi eskiden YÖS sınavı çok fazla kolay olarak biliniyordu. Da şu anda da belki halen öğrenciler tarafından kolay olarak biliniyor. Evet, genel olarak baktığımızda evet çok çok fazla avantaj kısımları var. Ama tabii ki dezavantajı ne şu an? Dezavantajına bahsedecek olursak kontenjan unsurları getirildi şu an belli başlı kademelerde. Bazı öğrenciler diyor ki hocam kontenjanlar az, YKS'deki gibi değil diyorlar. Ama tabii ki burada şunu da düşünmeniz lazım. YÖS'ün en büyük avantajı zaten şu. Her üniversite kendi sınavını kendi yapıyor. Ve biliyorsunuz ki YKS'de tek bir şansınız var. Yani cumartesi pazar sınava giriyorsunuz ve olay bitiyor.
Evet.
Hani başka bir şansınız yok. Ama YÖS'te en azından Ankara Üniversitesi'nden başarısız oldunuz. Uludağ'dan başarılı oldunuz. Ya da diğer işte 3 tane sınava girdiniz. Girdiğiniz 3 sınavda başarısız. 4.'ye girdiniz. 4.'sü başarılı şeklinde olabilir. O yüzden bence bu çok büyük bir avantaj. Bunun yanı sıra hiç sınava girmeden lise diploma puanıyla alan üniversiteler var. Bunlar da tabii ki çok çok avantaj. Mesela örnek veriyorum. Öğrencinin diploma puanı 95, 100'e yakın, 97, 97,5.
Üstüyse
Tabii ki iyi iyi bölümlere girebiliyorlar. Ama tabii ki burada da çok talep oluyor. Çünkü her öğrenci o üniversite istemese bile yanda hani benim bir işte ekstra bir şeyim bulunsun diye, aynen garantim olsun diye mutlaka orada da bir başvurusunu yapıyor.
garanti bir bulunsun diye.
Tabii ki çok çok büyük üniversiteler diplomayla başvuru almıyorlar. Onu söyleyeyim baştan. İşte az önce bahsettiğimiz Ankara, İstanbul, İzmir, hani bu bölgeler diploma puanıyla almıyor. Hangileri alıyor? Yine onlardan da ufak ufak bahsedecek olursak işte Trakya Üniversitesi, Çanakkale 18 Mart, Tekirdağ Namık Kemal, İzmir Katip Çelebi, belki Ankara Yıldırım Beyazıt. Bu gibi üniversiteler diploma puanıyla öğrenci kabul ediyorlar.
Peki hocam, demin sen söyledin, orası benim dikkatimi çekti.
Kimler YÖS sınavına başvurabiliyor? Kimler girebiliyor bu sınava ya da girmek için ne yapmak gerekiyor?
Şimdi tabii ki bu videoyu genel olarak hani Türkiye'den öğrencilerimiz izleyeceği için onların daha fazla dikkat çekeceğim.
Hı, evet. Biz izleniyoruz normalde İngiltere'den, Amerika'dan falan ama genelde tabii Türk öğrenciler izleyecek bu videoyu.
<laughs> O yüzden hani onlara da hani bir hitapta bulunacağım. Tabii ki diğer dış taraftaki öğrencilere de hitapta bulunacağım. Onları da es geçmeyeceğim. Şimdi YÖS sınavına birinci unsurla başlayalım. Adından da geldiği gibi tamamen yabancı bir ülkeden, yabancı bir vatandaş olarak gelen yabancı uyruklu öğrenciler girebiliyor. Bunu zaten herkes tarafından bilinen bir şey.
Doğru.
İkinci unsurumuz, örnek üzerinden gideyim ki hani daha açıklayıcı olsun hocam.
Tabii. Nasıl istersen.
Mesela örnek veriyorum, bir öğrenci Almanya'da yaşıyor. Ailesi gurbetçi, Almanya'da devam ediyorlar öğretim hayatlarına. Doğumlu Almanya vatandaşı olmuş. Yani orada doğmuş. Daha sonrasında da tekrardan Türkiye'ye dönmüşler. Aile Türkiye'ye dönmüş. Öğrenci lise hayatını burada tamamlamış, burada bitirmiş. Şimdi bu tip öğrenciler doğumla çifte vatandaş olarak sınava girebiliyorlar. Fakat doğumla yabancı vatandaş olayı çok ince bir nokta. O yüzden hani burada biraz genel olarak ben alacağım. Her öğrenci kendine göre yorumlasın diye. Şimdi bir kişinin doğumla yabancı vatandaş olabilmesi adına şöyle bir unsur gerekiyor. Mutlaka o öğrenci Almanya'da doğdu. Mesela Almanya'dan örnek vereyim. Çünkü Almanya'da çok mesela bu olay çok karıştırılıyor. Almanya'da doğdunuz ama anne babanız Türk. Daha öncesinde evlilik birlikleri burada yapıldı. Bu tipteki olan öğrenciler mavi kart almak zorunda. Yani şu şekilde düşünmeyin sakın. Hani ben Almanya'da doğdum, Türk vatandaşlığı sonradan aldım. Bu şekilde sınava girebilirim. Hayır. Yani bu şekilde sınava giremezsiniz. Bu çok karıştırılan bir durum. Bazen il nüfus müdürlüklerinde karıştırılabiliyor. Bazen üniversiteler hatalı bilgiler verebiliyor. O yüzden bu konuyu YÖS sınavına girmeden çok çok fazlasıyla araştırın. Ki daha sonrasında hani şöyle bir engel karşınıza çıksın istemiyorum. Sınava girdiniz, hazırlandınız, emek sarf ettiniz. Tüm bu dönemi güzel bir şekilde tamamladınız. Sonrasında bir bakıyorsunuz, tak önünüze bir engel, mavi kart almanız gerekiyor. Şimdi bu çok çok büyük bir sıkıntı. O yüzden bu tip öğrenciler mutlaka mavi kart almalı mıyım, almamalı mıyım? Bunu araştırmalı. Üçüncü unsur olarak da tabii ki kendime deneyeyim. Ben şimdi kendim mesela mavi kartlı bir öğrenciyim. Zamanında bundan 7 yıl öncesinde, 7 yıl oldu herhalde ben gireli. 7 yıl öncesinde ben mavi kart alarak YÖS sınavına katılım sağladım. Şimdi benim unsurum şöyleydi. Ben ailemden kaynaklı Bulgaristan vatandaşlığım vardı. Yani ikinci vatandaşlık olarak Bulgaristan vatandaşlığına sahip oldum. Doğum yerim Bursa'ydı. Sonrasında anne babam vasıtasıyla Bulgaristan vatandaşlığı aldım. Sonrasında ise ikinci vatandaşlığıma tamamen geçerek mavi kart sahibi oldum. Şimdi bu öğrenciler zaten mutlaka mavi kart almak zorunda. Yani bir kişi Türkiye'de doğup daha sonrasında farklı bir ülkenin vatandaşlığı oluyorsa bu Bulgaristan olsun, Yunanistan olsun, Almanya olsun, neresi olursa olsun hiç fark etmez. Mutlaka mavi kart almak zorundadır. Yani bunun bir kaçamağı yok. Diğer son unsur ise yani şöyle, bu da tabii ki çok merak ediliyor. Burada da yine bir örnekle gideyim. Şimdi mesela bizim Türkiye'de özellikle doğu illerinde yaşayan öğrenciler olabiliyor genelde baktığımızda. Tabii ki yine işte Ankara o bölgelerde de çok çıkabiliyor. Liseyi yurt dışında bitiren öğrenciler. Şimdi burada da genelde mesela bizim YÖS sınavlarına karşılaştığımız ne oluyor? Mesela öğrenci gitmiş liseyi Almanya'da bitirmiş. Öğrenci gitmiş liseyi Suudi Arabistan'da bitirmiş. Genelde Suudi Arabistan çok çıkabiliyor. Doğu bölgesindeki İnsan işte ailesi orada çalıştığı için lise hayatını orada tamamlıyor, orada bitiriyor.
Tamamlayabiliyor.
O yüzden de yabancı uyruklu sınavına girmeye hak sahibi oluyor. Aslında baktığımızda pasaportu yok. Yani sadece oraya giriş çıkış yapabilmesi adına bir Türkiye Cumhuriyeti pasaportu var. Türk kimliği halen devam ediyor. Baktığımızda düz bir Türk vatandaşı. Ama liseyi yurt dışında tamamladığı için son 3 yılını en az orada bitirmek zorunda. Buradan da buna değineyim. Bazen mesela bazıları şöyle yapıyor. İşte 2 yılını burada bitirmiş. Yani 1 ile 2'yi burada bitirmiş. 3 ile 4'ü işte Almanya'da bitirmiş. Fransa'da bitirmiş. Yani değişim programları falan oluyor ya, biliyorsunuz zaten.
Evet.
O kısımda da eğer 2 yılını orada bitirmişse YÖS sınavına girmeye hak sahibi değil. Yani en az lisenin son 3 yılını orada bitirmek zorunda.
Orada bitirmiş olması gerekiyor.
Aynen. Bu çok önemli nokta. Bu öğrencilerimiz de YÖS sınavına girmeye hak sahibiler.
Peki hocam, şimdi Türkiye'de yaşayan bir öğrenci hem Bulgaristan vatandaşı hem Türk vatandaşı.
Hı hı.
Sınava girebilmek için Türk vatandaşından çıkmasını gerekiyor mu?
Evet, mutlaka çıkması gerekiyor. Çünkü bu öğrenci mavi kart almadan YÖS sınavına girmeye hak sahibi değil. Burada sadece çok ince şunun altını çizeyim. Bu da hani çok sık rastladığımız bir durum değil ama bazen olabiliyor. Bazen bu Bulgaristan'da olabiliyor. Yani genel olarak olan bölgelerden bahsedeyim. Bulgaristan, Yunanistan, Makedonya, daha doğrusu Balkanlar diyeyim abi ben sana.
Evet.
Balkanlarda bazen şöyle oluyor. Mesela aile göç etmiş buraya 92-93 yılında. Daha sonrasında işte 2003-2004 yıllarında Türk vatandaşlığı almışlar. O esnaya kadar da Türkiye'de ikamet tezkeresiyle yaşamlarını sürdürmüşler. Yani Türk vatandaşlıkları yok hala. O esnada da mesela çocukları burada dünyaya gelmiş. Çocuğun doğum yeri baktığımızda neresi? Türkiye.
Türkiye.
Burada ince noktamız ne? Çocuk Türkiye doğumlu ama anne babasının Türkiye vatandaşlığı olmadığından dolayı otomatikman kayıt olduğu yer nereden geldiyse orası. Yani mesela aile Bulgaristan'dan geldi. O çocuk Bulgaristan vatandaşı. Yani hani az önce bahsettik ya bu doğumla yabancı vatandaş.
Evet, evet, evet.
İşte bunlar doğumlu yabancı vatandaş oluyor.
Yani doğumla yabancı vatandaş olmak daha artı bir durum o zaman.
Evet.
Doğru mu?
Şu an şöyle artı bir durum haline geldi. Bu son 2 yıldır YÖS kontenjanlarında yeni bir kural getirildi. Ufacık da o kuraldan da bahsedeyim. Şu an YÖS sınavında tıp, diş hekimliği, hukuk, öğretmenlik ve bu sene yeni gelen eczacılık. Yani 5 alan. Bu 5 alanda kontenjan %10 kısıtlaması getirildi. Yani mavi kartlara ve lise yurt dışında bitiren öğrencilere.
Hı hı.
Doğumla yabancı vatandaş olanlara böyle bir kısıtlama yok. Yani bu kısıtlamanın dezavantajı da şu aslında baktığımızda.
Anladım.
Mesela üniversite 50 tane tıp kontenjanı açmış. Sadece 5 tanesine mavi kartlı girebiliyor. Ya da 5 tanesine lise yurt dışında bitiren öğrenci girebiliyor. Yani baktığımız zaman eksi bir durum haline geldi.
Evet, bu da ister istemez yani işte öğrencilerin kolay sınav, YÖS'ten üniversiteye yerleşmek çok daha kolay, YÖS'ten iyi bir bölüm kazanmak çok daha kolay algısının aslında sınav kolay bile olsa yerleşme olasılığın yine düşüyor çünkü yerleşmek zor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii ki.
Peki hocam, şimdi diyorlar öğrenciler kolay kolay sınav, kolay sınav. Bu YÖS sınavında bir öğrenci, YÖS sınavına girecek öğrenci hangi derslerden, nelerden sorumlu oluyor?
Şimdi orada evet orada biraz avantajlı bir durum var. Çünkü 3 temel sadece ders görüyorlar. Hangileri bunlar? Matematik, geometri ve IQ.
IQ.
Şimdi Türkiye'den YÖS sınavına hazırlanan öğrencilerin birçoğu IQ ile daha önce hiç tanışmamış. Hani belki belli başlı soru tiplerini matematiğin içinde görmüş olabilir belli başlılarını.
Evet.
Ama genel olarak IQ görülmeyen bir kısım. Ve genelde üniversitelerde şu şekilde gidiyor. YÖK'ün yayınladığı kural, tabii bu üniversiteler değiştiremeyecek anlamına gelmiyor ama genel olarak birçok üniversitede 80 soru, bunun 40-45'i IQ ve geri kalanı matematik geometri olarak dağıtılıyor, daha doğrusu öyle söyleyeyim.
Evet.
Ve hani tabii ki bu sayılar değişkenlik gösteriyor. Mesela bazen bakıyoruz bir üniversite 10 tane geometri sormuş. Bazen 5 tane soruyor. Bazen hiç sormadığı da olabiliyor. Yani sormak zorunda değil.
Yani üniversitenin formatına göre değişiyor yani ister istemez.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Anladım. Yani burada 3 dersten sorumlu oluyor çocuk. Matematik, geometri ve IQ.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim öğrencilerimiz bu zamana kadar IQ dersiyle ya da IQ sınavıyla çok karşılaşmadığı için o bir ekstrem bir durum oluyor ister istemez.
Hı hı, hı hı, hı hı. Evet.
Tıp ya da diş hekimliğini ya da eczacılık gibi bölümler şimdi YKS'de gerçekten güzel sıralama istiyor bu bölümler.
Hı hı. Hı hı.
Öğrenci YÖS sınavında bu bölümlere yerleşebilmek için o zaman baktığımız zaman neredeyse full'e yakın yapması gerekiyor yani.
Evet, yani mesela baktığımız takdirde 100 puanlık bir sistem. 100 puanlık sistemde en az 97,5'un üzerine çıkması lazım ki tıp, diş hekimliği kazanabilsin. Fakat orada da şuna öyle bir nokta var abi. Mesela bazen bazı üniversitelerin sınavları çok zor oluyor. Yani en yüksek puan alan öğrenci mesela 75 oluyor, 80 oluyor.
Evet, anladım.
Orada da puan aralıkları değişebiliyor. Şimdi burada da şuna değineyim. Biliyorum ki abi senin kanalında mesela YKS de çok fazla var.
Evet.
Hani biz YKS biçmesin diye yani bir ufak bir değineceğim.
Doğru.
Şimdi bizim YÖS sınavı ile alakalı biraz YKS'ler çok biçiyor. Şöyle biçiyor. Tabii ki onlara da hak veriyorum hani biçme konusunda. Çünkü etrafından herkes bir şey duyuyor ve bizim Türk halkı bir şey duyduğu takdirde hiç onu araştırmaz. Direkt olarak onun üzerinden yürür. Kafadan girer yani ben bunu duydum. Benim işte amca kızım şunu söyledi, dayı oğlum bunu söyledi. Direkt olarak oradan giriyor. Ama işin gerçek boyutunda ben şunu hani değinmek istiyorum. Evet, YÖS avantajlı. Bazen hani genelde şu öğrencilere çok saldırı oluyor. İşte öğrenci Türk vatandaşı aslında baktığımız, yani Türk daha doğrusu. Farklı bir ülkenin vatandaşlığını aldığı için bu sınava girmeye hak sahibi oluyor. Veya işte yine Türk lise yurt dışında bitirdiği için YÖS sınavına girmeye hak sahibi oluyor. Fakat şöyle düşünün. Bu öğrenci böyle olmayı kendi seçmedi. Eminim ki YKS sınavına giren öğrenciler de kendilerinin böyle bir hakkı olsaydı mutlaka bunu kullanırlardı.
Kullanırlar.
O yüzden hani o öğrencileri de biçmeye gerek yok. İşte onlar bizim YÖS sınavına giriyor, işte bize haksızlık yapıyorlar falan. Burada şunu da bilmelisiniz ki YÖS sınavının kontenjanıyla ÖSYM'nin sizin için belirlemiş olduğu kontenjan ayrı arkadaşlar. Kafanızda şöyle bir mekanizma oluşsun istemiyorum. Yani işte bizim kontenjanlarımızı alıyorlar. Böyle bir şey yok. Sizin kimse kontenjanınızı almıyor. Ya da sizin kontenjanınızı da kullanmıyor. Zaten dünyada her ülkede, İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da, yani bunlar dünyanın en büyük ülkeleri, hani eğitim açısından konuşuyorum. Amerika'da bile her ülke yabancı öğrenci alır. Türkiye'de yabancı öğrenci alıyor. Mesela Amerika'da da aynı sistem var. Yani o da SAT'li mesela öğrenci alıyor. Mesela şöyle bakalım. Siz de buradan Amerika'da bir üniversiteye gidiyorsunuz ya da Almanya'da bir üniversiteye gidiyorsunuz. Ya da en açık Almanya'da örnek vereyim. Almanya'da yurt dışından gelen öğrencilere üniversite eğitimi ücretsiz. Ya da daha avantajlı şekilde üniversiteye giriyorsunuz. Ama bir Alman vatandaşı için öyle değil. Baktığımız zaman aslında bu tüm ülkelerde var olan bir durum. Türkiye özel bir durum değil. Hakkınızı yemiyor yani. Öyle bir Kafanızda algoritma olmasın. Yani işte Türkiye'de bizim hakkımız yeniyor. Hani mağduriyeti oynamanıza gerek yok. Kimse mağdur değil. Çalıştığınız takdirde YKS'den de kazanabilirsiniz. Yani başarılı bir öğrenci YÖS'ten de başarılı olur, YKS'den de başarılı olur. Yani bunu ayırt etmeniz lazım.
Katılıyorum hocam. Çünkü YKS'de sunulan seçenek belki derya deniz oluyor. Ama tabii tek bir sınav, yani 2 gün içinde tamamlanan bir sınav. Ama sonuçta bütün eğitim sistemimiz de bir nevi ister istemez YKS üzerine kurulduğu için aslında tabii bu da tartışılır bir konu acaba.
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii tabii.
Yani ben öyle söylüyorum ama bakmayın. Ama anlıyorum ne demek istediğinizi. O konuda da size hak veriyorum hocam. Hocam şimdi teşekkür ederim verdiğin bilgilerden dolayı. Çok sağ ol. Ben bile bazı yerlerde eksiğim vardı. Onları tamamladım gerçekten. Biliyorum senin yaptığın çalışmaları, öğrenciler için ne kadar emek harcadığını ve birçok öğrenciye başarıya ulaştırdığına ben hocamın şahit oldum ve o yüzden kendisiyle görüşmek istedim.
Hı hı.
Çünkü ben de sizi gerçekten iyi bilgiler alabileceğim hocalarla buluşturmak istiyorum arkadaşlar. Hocam senin son kez yani benim öğrencilerime ya da bu kanalın takipçilerine YÖS'le alakalı ya da YÖS'e girmek isteyen öğrencilere verebileceğin bir tavsiye ya da bir ne bileyim iyi dilek varsa onunla bitirmek isterim yani.
Tabii ki, tabii ki abi. Şimdi en başından YÖS'e girecek bir öğrenci için önerebileceğim ilk şey şu olacak. YÖS'te çok fazla karmaşık bilgi var arkadaşlar. Her sayfa farklı konuşur, her insan farklı konuşur, her insan etrafından duyduğuna göre sizi yönlendirmeye çalışır. O yüzden tek bir kişiden duyduğunuza göre hareket etmeyin. Bunu ben kendim için de söyleyebilirim. Yani ben bir öğrenciye bilgi verdim.
Hı hı.
Belki o an ben dalgınım, kafam farklı bir şeyde. Tabii ki bunun olmaması gerekiyor ama olabilir. O yüzden tek bir insana bağlı olarak YÖS sınavına girmek, YÖS sınavına hazırlanmak mantıklı bir hareket değil.
Evet.
YÖS sınavına hazırlanan öğrencilere buradan ilk önerim mutlaka çok fazla araştırın. Çünkü her üniversitenin içeriği farklı, gidişatı farklı, tarihi farklı, kontenjanları farklı. O yüzden her üniversiteyi muhakkak çok fazla araştırın. Hedefiniz neyse hangi üniversiteye girmek istiyorsanız. Bu birinci kural. İkinci kural, çalışma olarak da şunu söyleyeyim. Sakın kendinize hani işte 3 ders var, ben hani her türlü yetiştiririm. Zaten YÖS sınavı kolaymış. Hani kafanızda bu şekilde oturtursanız hiçbir şekilde YÖS'te başarılı olamazsınız. Yani bunu açık ne söyleyeyim. Şimdi bizim YÖS'te 2 yıl mezuna kalan öğrencilerimiz var hocam. Yani o yüzden şimdi tabii yine kafadan herkes giriyor işte YÖS sınavı herkes işte tak diye kazanıyor. Öyle bir mevzu yok. Kimse tak diye kazanmıyor arkadaşlar. Yani YÖS'te de öğrenciler deli gibi çalışıyor. Yani tabii ki daha konu dağarcığı daha az ama sonuçta öğrenci onlara da çalışmadığı takdirde o sınavlarda başarısız olamaz, üniversiteye giremez.
Başarısız.
O yüzden mutlaka özverili bir şekilde çalışın. Çünkü hedefiniz ne olursa olsun. İşte mühendislik olursa mühendislik. Yani mesela iyi bir üniversitede mühendis kazanmak da zor abi. Yani kolay bir şey değil.
Tabii.
Tıpta kazanmak zor, dişte kazanmak zor. Her üniversitenin kendine göre bir yapısal sınavı var ve bu sınavları öncesinde araştırın. Öğrenci mesela mutlaka Ocak, Şubat ayı gelmeden de, şu an mesela biz bu videoyu ne zaman çekiyoruz? Kasım ayında çekiyoruz. Kasım Aralık ayında 2 ay boyunca gireceği üniversiteyi araştırsın. Tablo yapsın kendine. Yani hangi üniversiteye girmek istiyorum? Benim istediğim üniversite, benim istediğim bölüm var mı? Bunları araştırsın.
Ki Ocak Şubat ayı geldiğinde bu üniversitenin sınav başvuruları başladığında ona göre bu takviminiz hazır olsun. Yani Ocak Şubat geldi, o zaman bakarız zaten hangi sınava gireceğimize derse bu sefer de plansızlıktan kaybeder. Mesela benim böyle çok öğrencilerim var. Mesela danışmanlığa geliyor. Bakıyoruz mesela öğrenciye. Sırf plansızlıktan kaybetmiş. Başarılı bir öğrenci aslında.
Yani zaten bence bu süreçte en önemli şey arkadaşlar, yani YÖS'e girecek öğrencinin gerçekten iyi bir danışman olması gerekiyor.
Evet.
Çünkü takip edilmesi gerekiyor. Üniversitelerin sınavlarını, üniversitelerin sınavlarından sonra hangi bölümlere girebileceğini, bunların hepsini takip etmesi gerekiyor.
Doğru. Çok doğru abi.
Ben hocama sizlerin de huzurunda çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi tekrardan.
Evet, inşallah bir gün yine arkadaşlar en kısa zamanda YÖS'ten başarılı olmuş, iyi bir üniversitenin iyi bir bölümünü kazanmış bir arkadaşımızı da konuk edeceğiz. Onunla da kısa bir röportaj yapacağız. İzlediğiniz için size de çok teşekkür ederim. Hocam size de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hocam bir kestik dersen bitirelim.
Bizi dinlediğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Umarım yararlı bilgiler verebilmişizdir. Umarım sağlıklı bilgiler verebilmişizdir. Kafanızdaki soru işaretleri ufacık da olsa kalkmıştır. Tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.